Periyodik sistemde metal, ametal ve yarı metal olmak üzere 3 farklı element sınıfı bulunmaktadır. Aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Elementler artan atom numaralarına göre periyodik sisteme yerleşir. KLM elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri gösterilmiştir. Buna göre elementlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi K elementinin atom numarası 1'dir arkadaşlar. K elementi hidrojendir. Daha sonra arkadaşlar şuradan sayarsam 1, burada 2'dir. Şuraya geldim 3, şuraya geldim 4. L elementinin atom numarası 4'tür arkadaşlar. L elementin atom numarası 4 olan berilyumdur. Devam ediyorum 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar bunun atom numarası 9'dur. Atom numarası 9 olan bu flor elementidir. K elementinin atom numarası M elementinin atom numarasından küçüktür diyor. K elementinin atom numarası arkadaşlar 1'di. M elementinin atom numarası 9'dur. Küçüktür. Bu şıkkım doğrudur. Diğerlerine bakıyorum arkadaşlar. L elementi oda koşullarında gaz halde bulunabilir diyor. L elementi arkadaşlar metaldir. Metaller oda koşullarında katı halde bulunur. Civa hariçti. Bu yanlıştır. M elementi L elementi ile benzer kimyasal özellik gösterir. Arkadaşlar benzer kimyasal özellik gösterebilmesi için aynı grupta olması gerekiyordu. Bunlar aynı periyotta, o yüzden bu da ulaşılmaz. K elementi metalik özellik gösterir diyor. Arkadaşlar K elementi hidrojendir. İstisnai bir durumdu. Metallerin grubu içerisinde yer almasına rağmen bir ametaldi. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabım arkadaşlar Adana olacaktır.